Suriye'nin başkenti Şam'da ordu birliklerinin muhaliflere karşı düzenlediği hava operasyonlarında 41 kişi daha hayatını kaybederken büyük güçler Esad rejimine yaptırım uygulama konusunda karara varamıyor. Rusya ve Çin'in Suriye'ye yönelik yaptırımlara ısrarla karşı çıkmasına rağmen Kıbrıs'ta düzenlenen Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısında Esad yönetimine yaptırım uygulanması çağrısı yapıldı.
It's been a great pleasure. We've also our sanctions we keep under review
Daha fazla yaptırım kararı alınmasının yanı sıra yaptırımların gerektiği şekilde uygulanması konuları gündemimizde.
to make sure that the
Ayrıca yaptırımların uygulanmasından kaçınılması durumunda yapılacakları da ele alacağız.
ability to evade them is dealt with.
Suriye'deki sivillerin durumu her geçen gün kötüleşirken Alman Dışişleri Bakanı Guido Westerwelle, Ürdün'deki Zaatari mülteci kampını ziyaret etti. İnsani yardım ekiplerinden kamptaki yaşam koşulları hakkında bilgi alan Alman bakan, sorumsuz Esad rejiminin uyguladığı şiddetin kabul edilemez olduğunu dile getirdi.